Bu şekilde bir gövdeye sahip. İçindeki yemin pislenmesini önleyecek üst kapak kısmı. Kuşun yediği yemlerin alt kabuklarının altta birikmesini sağlayacak alt tarafta bir kutu kısmı ve kuşunuzun yem yemesi için bu şekilde ufak bir tüne kısmı bulunmaktadır. Akıllı yemin size iç kısmını şöyle göstermek istiyorum öncelikle. Ee, bazı yemliklerde bu kasesli kısmın düz olduğunu gördüm. Ama bu kasesli olan kısım yemin ön tarafa daha kolay gelmesini sağlıyor. Alırken buna dikkat ederseniz kuşunuz için daha faydalı olacaktır. Ön tarafta ızgara kısmı bulunmakta. Bu ızgara kısmı dediğim gibi kuşunuzun yem yedikçe kabukların alta birikmesini ve kafesinizin daha uzun sürede temiz kalmasını sağlayacaktır. Ve bu raylı sistem zaten bu. Ray şeklinde alt taraftan çektiğiniz zaman bu kabuk kısmını rahatlıkça boşaltabilirsiniz. Hem de diğer yemliklerdeki gibi kabuk ve yemin bir arada bulunmasını önlemiş oluyorsunuz. Akıllı yemliğimizin takılacak üç kısmı bulunmakta. Kafesinize ayrı ayrı takabilirsiniz. Bakın e, kapı şeklinde olanlara takmak için alt tarafta bulunan iki adet tırnağı bulunuyor. Ben burayı kullanacağım. Kafesiniz eğer raylı şekilde ise üst tarafta bu şekilde açılansa onun için bir tırnak kısmı bulunmakta. Veya benim kafesim yeterli büyüklükte, kafesimin içine daraltmayacak derseniz içten takmak için iki adet de bu şekilde tırnak kısmı bulunmaktadır. İsterseniz gelin akıllı yemliğimizi yavaş yavaş kurulumunu tamamlayalım ve kuşumuzla buluşturalım. Bakalım nasıl tepki verecek. Dediğim gibi alt kısımda raylı bir kısım var bakın. Alt kutu kısmını, yem kabuklarının döküleceği kısmı yavaşça itiyoruz. Evet. Ben tüne kısmını kullanmayacağım. Çünkü alt taraftaki e, tırnaklar tüneyin düşmesine sebep oluyor. Ama eğer dediğim gibi sizin e, kafesiniz üstten raylı şeklinde veya içten kullanacaksanız tüne kısmını kullanabilirsiniz. Zaten kuşlarınız yabancılık çekmeyip bu ızgara kısmını bu kısmına basıp buradan yem yiyorlar belli süre sonra tanıdıktan sonra. Gelin akıllı yemliğimizi yavaşça dolduralım. Bir de akıllı yemliği söylemek istediğim iki ayrı gözü bulunmakta. Ee, isterseniz iki ayrı yem buralara koyabilirsiniz. Bir tarafına diyelim kuş yemi, bir tarafına kuş maması şeklinde iki ayrı yem kullanabilirsiniz. Yemimizi dolduralım.
Evet. Bakın dediğim gibi hemen boşaltır boşaltmaz kasisli olduğu için, yani o kısımları hafif daha alçak olduğu için hemen yan kısmı ön tarafa doldu. Ee, üst kapağını da takalım. Ve bakalım kuşumuz akıllı yemliğimize ne tepki verecek. O hiç yabancılık çekmedi, oldukça hızlı. Tabii ki akıllı yemlik, e, size şöyle fayda sağlayacaktır. E, uzun süre, e, yem bakmanızdan kurtulacaksınız. Ama tabii ki bu, e, yine bir haftayı geçmesin. Çünkü, e, yem içinde bulunan bazı partiküller bu kısımda tıkanma yapabilir. O zaman yem akışı durur ve o zaman kuşunuz aç kalır. Hadi fıstık, biraz ye bakalım yemden. Oldukça kolay kurulumu var. Ee, benim akıllı yemlik kullanmaktaki ilk amacım öncelikle bu kuş, bu kuşun bir çifte sahip. Onların yavruları ve yumurtalarına daha az müdahale etmek için yem ve su koymak bile olsa onlar rahatsızlık duyuyorlar bu durumda. Bu şekilde büyük bir yemlik kullanarak sadece su kontrolünü sağlayarak onları daha az rahatsız etmiş oluyorum. Tabii ki bunun şöyle bir avantajı da var. Diyelim bir hafta on günlük süre için içerisinde evde bulunmayacaksanız, birkaç kuşunuz varsa bu yemlik onlara rahatlıkla yetecektir. Bu şekilde çok da uzun olmamakla birlikte belli evden ayrılışlarınızda kafanız da rahat olacaktır. Kolay temin edebilir bir yemlik zaten. Kurulumu da çok basit. Ee, bence kafesinizde olursa hem siz biraz daha rahat etmiş olacaksınız, hem de kuşlarınız, e, daha az rahatsız olacaklardır. Bu konu hakkındaki görüşlerinizi yorum kısmında belirtirseniz sevinirim.